FETÖ/PYD silahlı terör örgütüne yönelik yapılan operasyonlarda 18 şahıs yakalandı. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yürütülen çalışmalarda FETÖ/PDY silahlı terör örgütüne yönelik eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda ByLock kullanıcısı olduğu tespit edilen bir kamu görevlisi, örgütün güncel esnaf yapılanması içerisinde olduğu değerlendirilen 7 kişi, 1 ile 10 yıl arası kesinleşmiş hapis cezası ile aranan ve hücre evinde saklandıkları tespit edilen 10 kişi olmak üzere toplamda 18 şüpheli gözaltına alındı. Adli makamlara sevk edilen şüphelilerin 12'si tutuklanarak cezaevine gönderildi.